Bugün Dünya Hepatit Günü. Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği üyeleri hepatite dikkat çekmek amacıyla bir araya geldi. Gökyüzüne sarı balonlar bıraktı.
28 Temmuz Dünya Hepatit Günü. Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği hepatite dikkat çekmek için gökyüzüne sarı balonlar bıraktı. Hepatit, karaciğerde iltihaplanma oluşturan A, B, C, D ve E virüslerinin neden olduğu hastalık. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünyada yaklaşık 350 milyon insanda siroz ve karaciğer kanserine yol açabilen kronik hepatit B virüsü bulunuyor. Hastalığın tedavisi mümkün. Son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte hepatitlerin tanı ve tedavisinde hızlı gelişmeler yaşanıyor.
Hastalık kimsede hiçbir şikayet yapmadığı için gerçekten farkındalık çok önemli ve bugünkü şartlarda tedavi edilebilir bir hastalık.
Hepatitten korunmak zor değil. Uzmanlara göre kişinin hem kendisine hem de ailesine sık sık hepatit testleri yaptırması gerekiyor. Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği üyeleri de hepatite dikkati çekmek için gökyüzünü sarıya boyadı. Üstünde uyarıların yazıldığı balonlar uçuruldu.